Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ilahi ve salavatu ve teyyabat arkadaşlar, bugün Rocket League oynuyoruz oğlum. Evet arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. <laughs> Neden böyle bir giriş yaptım hiçbir fikrim yok bu arada, benim psikolojim iyice bozulmuş. Neyse bir de Rocket League videosu çekelim dedik. Şimdi abi altı üç. Neyse altı üç geldi. Oo oğlum bu odadan.
Şuraları ben bir organize edeyim.
Odadan olmaz yalnız. Bir dakika, belki çevir, çevirmeye çalışacağım. Çevirirsem çünkü video çıkar da. Çok zor abi. Çok çirkef de oynuyorlar. Çok toksik de oynuyorlar. İki, iki kişi toksiklik yapıyor. Diğeri kurtarış yapmaya çalışıyor. Kurtarıyor da adamsın kanka. Abi çok zor işimiz. Çok zor. Oho gitti. Gitti. Gitti normal. Bu ne oğlum? Çık lan şurada. Çık. Allah kahretsin böyle olayı. Bir daha bul. Adam gibi oyun bul bana ya oyun.
Tabii efendim.
Ne öyle altı üç on bilmem kaç. Ya iki sıfıra bile okeyim ya. iki sıfırdan fazla olmasın abi.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur.
Evet arkadaşlar yine katıldık <laughs> bir tane odaya. O Volkan Konak abi, ben Volkan Konak okey sıfır sıfır ya, yeni abi yeni. Olur. Ne lan o altı üç altı üç yeter be. Videoda böyle saçma sapan şeyler oluyor. Abidik gubidik odalar buluyor bize oyun. Vurdum onu abi. Şunu da al bakayım. Bizim ikisi toksiklik yapmaya çalışıyor da ben tutabilir miyim? Bunu tutarım ya. Lan nasıl tutamadım bunu?
Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
Abi ya ben. Ama adam ama şampiyon vurmuş topa şimdi. Bak o zaman farklı abi. Şampiyon vurmuş topa. Yemem normal. Başkası vursa tamam, hata bende de vuran şampiyon şimdi topa. Evet arkadaşlar bu son. Bu son oda abi. Ha.
Arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bir bir okey olur. Daha fazla oda bulmayalım abi. Video yemin ediyorum burada oldu. Video son anda Muslera.
Son anda Muslera.
Ne diyorsun? Dur. O da bende, bu doksana gidiyor. Yalnız doksana gidiyor. Belliydi ya, Allah kahretmesin.
Ulan hayat!
Neyse abi daha bir şey olmaz, bir şey olmaz. iki bir daha. Şuna şöyle bir yüksekten şöyle vursam tam istediğim gibi olmadı ama olsun, fena gitmedi. <clears throat> Ne yaptınız lan? O adam nasıl vurdu üçümüzün arasından? Sıkıntılı top adamsın. Güzel. Yediler bir şekilde abi. iki iki. Çekişmeli gidiyor henüz. Maçın başları ben katıldığımda zaten bir birdi maç. Ben de o. Oğlum üçümüz aynı topa çıkıyoruz. Olmaz ki böyle. Ben de bu. Beyler beyler. Okey. Okey man. E bu ona dokunun. Ne oldu şimdi? Dokunmak için dokunuyor. Terbiyesiz herif. Oo, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Sıkıntı. Gelişinden belliydi abi. Gelişinden belliydi. Ben tam kalede olmadığım için topa hamle bile yap yapmadım yani. Abi ya istediğim gibi vuramıyorum şu başlangıçları artık. Gerçi videolarda oluyor. Bak bundan önce var ya iki bin puan yapmıştım şu modda. Hı, bizimki de sattı maçı. Çok iyi. Üçüncümüz olsa birisi toksiklik yapsa karşıya güzel olur ya. Ben de bu. Yediniz bunu, yediniz. Yediniz bunu. Güzel gitmişti ya. doksana gidiyordu ya. Buna dokunursam güzel olur. Oğlum nasıl bu adam dokunuyor lan? Saçmalama bak. <laughs> Sinirlendim mi lan ben harbiden daha demin? <laughs> Bir dakika. Bak. Bak bu güzeldi. Allah Allah tutuyor ya. Lan oğlum. Ne yaptınız siz? Bak yemin ediyorum ben hata yapsam tamam hata yaptım diyeceğim. Bizimkiler tuttu sandım. Bana da fake attılar. Embesil herifler. Tamam. Oğlum daha deminkini tutamayıp bunu nasıl tutuyorsunuz? Aklım almıyor ya. Tamam. dört üç ön, dört iki öndeler. Ve bir dakika var. Güzel. Güzel Jess. Güzel. Başladık. Farkı bire indirdi Jess. Bir tane daha atarsam çok iyi olacak. Şu kurtarışı bir yapalım. Oğlum bak sen tutmuş gibi yapıp tutmuyorsun. Ben senin, senin ağzını burnunu kıracağım şimdi. Güzel, iyi tuttu abi. Abi gol lazım. kırk beş saniye var, gol lazım.
Seker o abi. Tamam. Tamam, geç onu. Geç bunları. Ha, seken topu yediler lan. Güzel. dört dört oldu. Çok iyi. Güzel sancakmış lan Guat. sekiz saniye. Vallahi altın gol gibi bir şey olacak. Bu atan alır, ben size söyleyeyim. Harbiden atan alır gibi bir şey bu. Zaten çekişmeli gidiyor maç. Saniye. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Aman diyeyim. Güzelsin kanka. Karşısı iki kişi olmuş bu arada. Güzel abi. dört dört. Son on saniye abi. Hayır, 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 hayır. beş, dört. Vur gitsin anasını satayım. Oh, oğlum yedikleri gole bak lan. Çok iyi, bir saniye kala abi, efsane oldu. İşte bu. JesseG'yle farkını ortaya koyuyor. Ah, goddamn right adamım. Çok havalı değil miydi ya? Bunu da kurtardık ve bu işi burada bitti arkadaşlar. Güzel video oldu, eğlendim.
Şimdi seks.
Başlangıcı altı üç maç, altı üç skorlu olan maçlara atması biraz triggerlamadı değil ama sonu iyi bitti diyelim. Benim bir tane düşünmem vardı, onu açayım abi. Videoyu öyle kapatayım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ne geliyor?
Ne oluyor lan?
Baş geliyor. Bu neymiş lan böyle? İlk defa görüyorum. Her neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
YouTube kanalına abone olmadıysanız şimdi iki saniyede oluverin lütfen. Böylece tüm videolardan ilk sizin haberiniz olabilir. Şimdi seks.